Merhaba sevgili ruh kabilemiz. Bahar artık tam anlamıyla geldi. Güneş Boğa burcuna geçti ve enerjilerimiz daha oturaklı hale geldi. Boğa burcunun yöneticisi Venüs, doğayı, hayatı daha naif, daha güzel şekilde takdir etmemiz için bize bir alan açtı. Tabii bir yandan da artık sırayla tüm gezegenler Boğa'ya doğru yol alıyor. Gökyüzünde büyük bir Koç ve Boğa enerjisi yığılımı var. Koç'un girişken enerjisini Merkür Retro ile biraz daha sağlamcı yanımıza çıkararak geçirdik. Ve şimdi gezegenler Boğa burcuna geçerken biraz daha bu boğanın kendini sağlama alma enerjisini hissetmeye devam edeceğiz. O yüzden bugün sizlere bu boğa etkisiyle neler yaşıyoruz, neler yaşamaya devam edeceğiz, nelere dikkat etmeli, nelere önem vermeliyiz konuşacağız. Hoş geldiniz Esra Hocam. Bir boğa yükselenli olarak umarım boğa sezonu sizin için güzel başlamıştır.
Merhaba Yeliz'ciğim. Bir boğa yükselen olarak boğa sezonu benim <laughs> daha da fazla oturmamı, daha da fazla e, keyif <laughs> çıkarmamı sağladı. Kendisine teşekkür ediyorum.
<laughs> Biz de teşekkür ediyoruz. Keyif aldıysanız ne güzel. <laughs> Boğanın hayattan keyif alması kısmını hepimiz çok seviyoruz.
<laughs>
Herhalde hayatımızda her birimizin bir boğa arkadaşı vardır ya da boğa etkili arkadaşı. Onun hayat sana güzel <laughs> lafını çok oturduğunu biliyoruzdur.
Evet.
Peki hocam, Boğa burcu bize arketipsel olarak genel anlamda dünyevi materyallere sahip olmayı anlatıyor. Bu ister mal, mülk, ister yiyecek içecek olsun, ister yeteneklerimiz olsun. Boğa neye sahip olduğumuzu ve öz yeteneklerimizi, öz değerlerimizi gösteriyor. Peki bu kadar gezegen Boğa burcunda ilerlerken bu sahip olma isteğimiz ya da öz değer bilincimiz nasıl etkilenecek?
Boğa mevsimi, boğa sezonu başladığı zaman gezegenler burada gezerken bize o Venüsyen taraflarımızı tekrar gösteriyor. O yüzden hani bu Mayıs ayı geldiğinde birazcık daha böyle tatlı bir kafaya sahip oluyoruz. Ne güzel, ne keyifli, neyi seviyoruz. Ondan sonra neye değer veriyoruz. Bunları karşımıza çıkarıyor, masaya koyuyor. Diyor ki bak bunları, bunlar senin için önemli. Ondan sonra şunlar sana uygun değil artık. Yani o anki yaşımız ve bulunduğumuz duruma uygun olarak bizim artık ihtiyacımız olmayan şeyleri de bize gösteriyor. Bizim o anki halimize uygun, ya ben artık bu yaştayım ve eskisi kadar çok yüzmekten zevk almıyorum ya. Ben artık arkadaşlarımla sohbet etmek, sonra işte ne bileyim yürüyüş yapmaktan zevk alıyorum. Benim için artık değer durumu değişti. Ben değer verdiğim şeyler artık bunlar değil, bak şunlarmış. Bunları bize gösteriyor. Tabii bunun içinde öz değerimizle ilgili Problemlerimiz varsa özdeğer e, konularındaki tetiklemelerimizi de bize gösteriyor. Yani buradaki bütün değer konusunu masaya yatırıyor. Tabii bunun içinde sadece tabii şey yok, aynı zamanda sahip olduklarımız da var. Yani sahip olmak istediklerimiz veya neye sahip olduğumuz. Ya aslında artık bu kadar büyük bir evde oturmak zorunda değilim. Ben biraz daha küçük bir eve geçebilirim. Veya işte ya aile kurduk, biz artık beş kişi olduk, daha büyük bir yere mi geçsek? Veya işte ne bileyim ben şimdi böyle bir araba kullanıyorum ama aslında böyle bir arabaya ihtiyacım var galiba. Yani ne yapıyor? Benim e, ihtiyacım olan, sahip olduklarımla ilgili değişimlerin de neler olduğunu bana gösteriyor. İçsel olarak bu etkileri de veriyor. Özdeğerle ilgili de o bilinçte miyim? Yani özdeğerle ilgili bilincim var mı? Yoksa kendimi kendimi paralıyor muyum aslında? Kendi özdeğerimi paralıyor muyum? Paralamıyor muyum? Çünkü eğer paralıyorsam kesinlikle kendimi kötü hissediyorum bir yerlerde. O kötü hissettiğim yerler nereler? Ne yapıyorum orada? Onları karşıma çıkartıyor. Bu boğa o yüzden gerçekten çok keyifli zamanları da karşımıza çıkartıyor. Ama boğa konularında problemlerimiz varsa onları da karşımıza çıkartıyor oluyor bu zamanlarda.
O zaman boğa bize güvende hissetmek için neye ihtiyacım var gibi maddesel sorular sordurtuyor. Dolayısıyla e, ma- yani ama bir yandan da manevi olarak da neye değer veriyorum kısmı da var. Peki o zaman buna örnek olarak neler verebiliriz? Yani mesela on ikinci evimdeyse bana nasıl etki ediyor, üçüncü evimdeyse nasıl etki ediyor gibi.
Hı hı. Evet, doğru söylüyorsun. Boğa bize, yani aslında evren gezdikçe, yani zodyakta ilerledikçe bize o konularla ilgili sorular sorduruyor. Boğa zamanına geldiğimizde de neye sahip olmam lazım? Neye değer veriyorum? Ne beni güvende hissettiriyor? Yani kendimi nerede güvende hissediyorum? Veya güvende hissetmek için ne yapmam lazım? Konularını sorduruyor. Şimdi mesela benim eğer on ikinci evimse bana verdiği enerjiyle diyorum ki ya benim için ruhsal gelişim çok önemli, çok değerli ve ben orada ilerlemek istiyorum. Eğer burası benim ikinci evimse ben diyorum ki ya benim yazlığım önemli, param önemli. Yani para kazanmak istiyorum, ben kendimi öyle güvende hissediyorum. Eğer altıncı evimse mesela diyorum ki yani sağlıktan daha önemli bir şey yok. Ve bunu gerçekten sağlıkla ilgili konular da bana yaşatarak aslında neyin değerli olduğunu gösteriyor. Zaten Uranüs boğaya girdiğinden beri bizim zenginlik ve değer anlayışımız çok değişti. Boğaların kendileri de çok değişti. Yani boğa enerjisi, yükselen boğalar ve boğalar Uranüs'ün burada gezmesiyle Değer anlayışları çok değişti. Evren sürekli ilerliyor ve yeni jenerasyona göre, yeni evrenin bulunduğu duruma göre aslında zenginlik anlayışlarımızı da değiştiriyor. Bize bu soruları sorduruyor. O soruların cevaplarını buldurarak bizi sürekli geliştiriyor. Evren böyle çalışıyor. Yani çalışma şekli aslında bu. Eğer biz bu sorulara, yani yaşam devam ederken hiçbir şeyi önümüze soru olarak almayıp böyle bodoslama yaşarsak gelişmemiz e, birazcık daha acılı oluyor. Çünkü bize yapması gereken gelişimi o zaman o kareler zamanlarında çatır çutur yaptırıyor. Ama eğer ben soru sorarak kendime veya işte oradaki görmem gereken şeyi, odağı görerek kendime cevaplar koyarak ilerleyebilirsem o zaman evren beni daha yumuşak gelişim, değişimlerle ilerletebiliyor.
Evet. O zaman boğanın karşısında bir de akrep var. Dolayısıyla bir önceki akrep dolunayın yansımalarını bu yeni aya nasıl entegre edebiliriz bu noktada?
Evet, şimdi bu boğa akrep karşıtlığı her zaman aslında akrep tarafında e, çeşitli tetiklemeleri bizim korkularımızla yaptırıyor. Yani sana boğadaki bir şeyi buldurmak için akrep tarafı korkularını ortaya çıkartıyor. Mesela diyor ki sen diyor şunu kaybetmekten korkuyorsun bak. Yani bu e, yanındaki bir kişi olabilir, paran olabilir, sağlığın olabilir, bir şeyleri kaybetme korkularımız var ve o kaybetme korkularımızı tetikliyor. Ve biz diyoruz ki aa ben burada korkuyorum ama eğer o korkuya şu şekilde cevap verirsem çok korkuyorum, çok korkuyorum, anksiyetem arttı. Anksiyetem arttı ve işte sonunda ne olacak? Ya kaybedersem, ya kaybedersem zihnimin içine dalıp oradan oraya dolaşırsam o korkuyla başa çıkamam. O korku bir daha gelecek. Ama eğer ben o korkuyla, ya ben burada bir şeyden korkuyorum. Korktuğum şey bir illüzyon mu acaba? Yani bir şeyin olmasından korkuyorum ama e, ya olursa, o öyle yaparsa, onun sonrasında da bu böyle olursa deyip o varsaymaların içerisine girersem tamamen zan, zanların içinde kalıyorum. Yani aslında korkuyu bana o korkunun içine bak, onu dönüştür diye gönderiyor. Onunla korku ve anksiyetenin içerisinde korku geçene kadar bekle diye göndermiyor. Bu arada korku geçiyor ama yeniden geliyor. Yani eğer ben orayı dönüştürmezsem her şey dönüşmem için geliyor. Bu korkular da boğadaki sahip olduklarımla ilgili korkular oluyor genelde işte. Şimdiki bu akrep dolunayında çıkan korkuları nasıl kendi değerlerim için uygun halde dönüştürebilirim? Benim o korkuya ihtiyacım yok.
Benim o korkuyla çalışmaya ihtiyacım var. Sistem bizi duygularımızla ve algılarımızla çalıştırıyor. Özel olarak hangi konularla ilgili çıkıyorsa korkular, tam olarak da orada değişime ihtiyacınız var. Ve eğer yapabiliyorsanız o korkunun içine bakıp onunla ilgili düşünüp onunla ilgili yapmanız gereken çalışmaları yapabiliyorsunuz. Eğer yapmayı bilmiyorsanız o zaman bir uzmana danışacaksınız. Yani haritalarınıza bakarak nerelerde korkularınız var, problemleriniz var görüp onlarla ilgili iç çalışmalar yaptırabiliyoruz. Ama buradan genel bir hap veremiyoruz. Çünkü o hap herkese uymayacak. Bu arada tekrar bir şey de eklemek isterim. E, yorumlara sorulan sorulara kişisel cevap vermememin sebebi haritanızın küçücük bir bölümünden soru soruyorsunuz ama ben haritanızın geri kalanını görmediğim için kesinlikle cevap veremem. Çünkü doğru olmaz. Yani bütüncül bir yaklaşımla baktığımız için cevabı net olmaz, size uygun olmaz. O yüzden de veremiyorum.
Okey, o zaman yine de birazcık örnek vermek istersek hani genel, genel örnek olaraktan diyelim.
Hı hı.
E, sekizinci evim boğa ol- olsun ve hiçbir gezegen olmasın. Ama işte karşısındaki boğanın evi olan ikinci evde de Akrep Burcu'nda Plüton olsun Natal'da. Bu etkileri dolayısıyla benim boğa yeni ayım sekizinci evde olacak. Dolayısıyla bu etkileri karşıdan, karşıda duran o Plüto ile beraber e, Plütonyen olarak mı alacağım etkileri? Hissedeceğim etkiler karşıdan Plütonyen olarak mı olacak?
Zaten Plüton'un olduğu her yerde kesinlikle Plütonyen etkiler. Zaten akrebin olduğu yerde o korkular çıkacak. O korkuların senin en dipteki, en derinlerdeki dönüşmesi gereken korkuları Plüto çıkartacak. Çat diye yüzüne bir olayla, bir durumla koyacak. Yani böyle sadece içeriden bir şeyle değil, mesela ikinci evin olduğu için sahip olduğun bir şeyle ilgili bir etki alacaksın ve onunla ilgili bir korku yaşayacaksın. Veya bir para kaybı yaşayacaksın. Ve diyeceksin ki ya acaba ben para kazanma ve parayı harcama kaynaklarımla ilgili bir şeyleri yanlış mı yapıyorum? Ama mesela eğer Plüton'un etkisi senin orada fazlaca tutunduğun bir alandan geliyorsa, yani artık sana hizmet etmeyen bir alandan geliyorsa, bu senin için yıkıcı bir etki olabilir. Örnek veriyorum, tamamen toksik bir ilişkinin içindesindir ve burada sadece bağımlılığın olduğu için devam ediyorsundur. Sistem seni oradan ayırmak için Plütonyen bir etkiyle, o insan eliyle, yani karşı tarafın eliyle sana hayatına plutonyen bir etki ortaya koyar. Korkularını tetikleyen belki aranızda ciddi bir tartışma veya onun seni aldatması, senin onu aldatman gibi bir durumu ortaya koyar. İlişkinin bozukluğunu sana göstermek için. Çünkü sen orada olmayan, aslında artık sana hizmet etmeyen bir şeye tutuluyorsundur. Ve bunu ortaya çıkaracak. Başka şansı yok. Çünkü aslında sana diyor ki sen yalan söylüyorsun. Sen aslında sevemiyorsun ama devam ediyorsun. Elinde tutmaya çalışıyorsun. Ben sana bunu yedirmem. Yani niye yedirmem? Çünkü yalan söylediğin için. İçindeki, kalbindeki duygularına bak diyor aslında sana. Sen burada yanlış yerdesin. Rahat etmediğin bir yerdesin. Ben de bunu sadece ortalığa sereceğim. Bir olayla ya veya bir durumla yapacağım bunu. Yani etki plutonyen olacak ve korkuyu tetikleyecek, bir kaygıyı, şüpheyi tetikleyecek ve senin sahip olduğun bir şeyi tehdit edecek.
Evet, bunu bu arada bazı bazılarınız yorumlara yazdığınızda kork-, korkalım mı o zaman gibi e, geri dönüşler oluyor. Yani esasında yani burada amacımız bizim korku tetiklemek vesaire değil. Sadece biraz farkındalık geliştirebilmenizi sağlamak. Yani eğer böyle bir şeyler olacaksa zaten oluyor hayatta. Çünkü görmeniz gereken detaylar vardır. E, dolayısıyla her seferinde yine kendimize dönüp kendimizle alakalı sorunları bulmamız gerekiyor. O yüzden boğanın konusu olan özdeğer sorunları zaten kendini gösterecektir. O yüzden içimizdeki özdeğer sorunları yaşıyorsak ve boğanın özdeğeriyle bağlantılı olduğu noktada bu yeni ay değişimi gerçekleştirmeye başlamak için güzel bir atılım olacak diyebilir miyiz hocam?
Bu kadar çok gezegeni, gezegen boğadayken e, bize e, değerlerimizle ilgili çok güzel fırsatlar sunacaktır. Ve bu fırsatların içerisinde kendi özdeğerimizi ortaya koyabilmemiz için de güzel fırsatlar yaratacaktır. O yüzden tam da bu shift'i gerçekleştirebilmek için çok güzel bir zamandır. Bizler astrolojik etkileri takip ederken aslında biraz şartlanmışlıklarla takip ettiğini düşünüyorum. Yani mesela nasıl akrep dolunayı, işte akreplere kötü bir şey olacak. Ondan sonra işte bilmem ne dolunayı yaylar korksunlar. Ee, evren insanı korkutmaya çalışmıyor. Evren gezerken, yani sürekli olarak enerjiler değişirken bize bak senin karşına bu konuyla ilgili senin enerjini ortaya koyacağım. Ve sen bunu bakarak kendini burada değiştirip geliştirebilirsin diye koyuyor. Şimdi bir boğa yeni ayı geldiğinde değerle ilgili, belki hayatın güzel taraflarının ortaya konulmasıyla ilgili bizim karşımıza yeni fırsatlar çıkaracak ve belki de çok değerli bulduğumuz şeyleri hayatımıza getirecek. Ya da belki mesela hayatınızda birisi var ve siz onun değerinin ne kadar yüksek olduğunu fark edeceksiniz. Diyeceksiniz ki ben nasıl bu insanın benim için bu kadar değerli olduğunu görememişim? Ne kadar ona değerini verememişim? Bunu anlayacaksınız. O yüzden hem özdeğer, yani kendi değerimin ne olduğunu ve bunu nasıl ortaya koyacağımı bilmeyle ilgili, hem de başkalarına verdiğim değerle ilgili kendi özdeğerim benim kendimi tam hissettiğim, kendimi iyi hissettiğim yerlerde kendim gibi davranabilmek. Ve insanlar değerli hissetmek için dış dünyada başka insanlara konfor, sevgi, yardım vermeye çalışarak değerli hissetmeye çalışıyor. Yani bunlar yapılmasın anlamında söylemiyorum. Ama başka birine dışarıdan verdiğimiz değerle kendimizi daha değerli hissetmiyoruz. Kendimize verdiğimiz değer, kendi ihtiyaçlarımızı da karşıladığımız ama bunu yaparken bitmesi gereken yerde bir ilişkiyi bitirebilmek de kendi özdeğerimiz. Ama bunu yaparken de her zaman söylüyorum, karşı tarafa da değer vermek. Yani eğer ben biriyle yollarımı ayırıyorsam bana uygun değil bu. Bunu yapmam lazım deyip yollarımı ayırıyorum. Ama ona, onun benim hayatıma koyduğu, verdiği, benim gelişimim için olan değeri de ona vermem gerekiyor. Eğer ona bunu vermezsem aynı şeyi bir daha verecek bana. Bir daha yaşatacak. Her şey benim kendi değerimin gelişmesi için. Ama bu kişisel gelişimle ilgili çalışan insanlarda insanın egosunu yükseltip karşı tarafı karalayan e, bazı söylemler oluyor. Bunlar kesinlikle kendi değerimizi daha çok hissetmemizi sağlamaz. Çünkü başkasına değer veremezsek, değerini gösteremezsek kendi değerimizi hissedemeyeceğiz. Çünkü karşıdan değer göremeyeceğiz. O yüzden o ayrımı yaparken hem kendi değerimi biliyorum ve kendi değerimle ilgili yapmam gereken şey neyse yapıyorum. Gerisini bilemiyorum. Hem de Onunla ayrılırken onun değerini de ona verip ayrılıyorum. O zaman gerçek gelişme oluyor ve sınavların orada değişiyor ve bir sonraki senin sana daha uygun birisi hayatına geliyor. O yüzden öz değeri yükseltmek demek hem kendi değerini koymak hem de diğer insanın da değerini ona verebilmek demek.
Evet, bu değer konusu çok önemli. Ben de şahsen kendimden, kendi jenerasyon arkadaşlarımdan, çevremden ya da genç jenerasyonlardaki tanıdıklarımdan, boğa Satürn'ü olanlardan vesaire gördüğüm bir şey. Kendimize hiç değer vermiyoruz. O yüzden kendimize değer vermediğimiz için de başkalarına da sağlıklı değer vermiyoruz. Verdiğimizi zannediyoruz. Dolayısıyla karşılıklı ilişkilerde hep değerler çatışmakla geçiyor. Biz zannediyoruz ki değer veriyoruz oysa ki. Dolayısıyla bu noktada ben kendi jenerasyonumda olduğu için Şiron Boğa jenerasyonunu konuşmak istedim. yetmiş yedi seksen üç arasında doğanlar için bu Şiron Boğa artık hani bizim için bayağı zorlayıcı bir noktaya geldi. Çünkü Uranüs'ten etki almaya başladık. Ondan sonra pandemide Jüpiter, Satürn, Kova transitleri çok etkiledi. Şu an Plüto bir de Kova jenerasyonuna geçti. Dolayısıyla hep bir sürekli özdeğer sorunumuz tetikleniyor. Dolayısıyla bu Boğa stelyumu, bu yeni bo- bo- Boğa'daki yeni ay bizim için nasıl olumlu çalışır?
Yani buradaki bu yıllar arasında doğanlar Şironları boğa olduğu için hayatları boyunca değerle ilgili problemler yaşıyorlar. Yani daha küçüklüklerinden itibaren kendilerini değersiz hissettikleri durumların içerisinde kalıyorlar. Bu yani jenerasyon olarak aslında e, ciddi bir algı ile büyüyorlar. Ve, ve kendilerine değer veremeyip başkalarına da değer veremeyip bugünlere kadar geldiler. Fakat artık Plüto kareleri başlıyor ve Plüto kareleri kişilerin kendilerine de veremedikleri, başkalarına da veremedikleri değeri onlara göstermek için çeşitli olayları, durumları büyüterek değersizlik hissini, artık senin bu değer problemini çözmen lazım. Yani evren gelişiyor ve sen bu değer problemini çözemezsen kendini değersizlik içerisinde yalnızlaşarak devam edeceksin hayatına. Bunun için ne yapman gerekiyor? Bir, hani biraz önce dediğimiz öz değer üzerine çalışmak gerekiyor. Kendi değerimizi ortaya koymak üzerine. Fakat tekrar yenileyeceğim. Kendi değerimizi bilmek demek, başka insanlara kötü davranmak ve onlara değersiz davranmak demek değildir. Çünkü değerin en büyük tedavisi gerçekten değer verebilmekten geçer. Hem kendime değer veriyorum hem de başkalarına değer verebiliyorum. Ben başkalarına değer veremediğim sürece evrenden değer hissini alamayacağım. Çünkü bana diyecek ki ama sen değer veremiyorsun. Bilmiyorsun değer vermeyi, hırpalıyorsun çevreni, hırpaladığın için de karşıdan ne gelecek? Evren sana geri ne verecek? Evrenin bütün şeyi senden çıkan bütün enerji sana geri döner. Sen değer veremezsen değer hissedemeyeceksin çevrenden. O yüzden başkalarına değer vermekten geçiyor. Ama başkalarına değer vermek kendini aşağıda tutmak değil. Yani insanlara dışarıda bir şeyler yapmaktan bahsetmiyorum. Yani ona bir şey vermekten bahsetmiyorum. Kalbimde ona değer verebilmekten, onun yerini algılamaktan bahsediyorum. O zaman gerçekten değer geri dönüyor. Bana birisi bir şey söylüyorsa bunu söylemesinin bir nedeni var. Ben bunu duyuyorsam benim burada bir şey görmem lazım. Herkesin hayattaki yerini görmemle alakalı olan bir şey. Ve kesinlikle değersizlik değer vererek iyileşiyor ve şifalanıyor. Tabii ki bu konuda işte kişisel haritalarınızda daha özele indirgeyen çalışmalar yapabiliyoruz. Ama genel olarak değerle ilgili konuyu bu şekilde anlatabiliriz. Buranın şifalanması gerektiği bir zamandayız artık. Çünkü eğer değer vermezsek değer göremeyeceğiz ve kendimizi daha da yalnız, daha da değersiz. Çünkü siz hayatınızdaki bir insana değer veremediğinizde, onu hayatınızdan çıkardığınızda zannediyorsunuz ki onu gönderirim ve yerine daha iyisi gelir. Hayır, gelmeyecek. Sen değer vermeyi öğrenmediğin sürece sana değer vereceğini, yani sana o değeri hissettiren insan gelmeyecek hayatına. Senin değişmen gerekiyor. Her zaman söylediğim gibi. Eğer bir problemin varsa sen değişeceksin. Sen değişince her şey değişiyor. Ama tabii bunun özeline indiğimizde zaten bizim çalışmalarımız onun içinde. Yani bilinç çalışmalarını ona göre yapıyoruz. Biz değişiyoruz. Bizim değişmemiz her şeye boyun eğmemiz anlamına da gelmiyor. Bunu da her zaman konuşuyoruz. Neyse, lafı çok uzattım. Ee, ama değer jenerasyonu, öz değer jenerasyonu bomba gibi değersizlik hissiyle sarsılıyor. Ama teşhisin içinde tedavi de var aslında. Onu da genel anlamıyla anlattım ama özelleşmek isteyen insanlara da zaten özelden e, yardımcı oluyoruz.
Evet, Şiron'un teması olan kendi yaralarını kendin sarmak <laughs> burada devreye giriyor. Ve ayrıca bir önceki yayınımızda bahsettiğimiz acı konularının en temelinde de bu özdeğer konusu yatıyor tabii ki de. Sonuç olarak her şeyin sonu yine kendimizi tanımaya geliyor. Benim Esra hocamla yaptığım bilinç çalışmaları sonucunda mesela ben kendi Plüto karemi dört yedi aksından alıyorum. Ve kendimi anlamaya başladıkça, insanlarla güç savaşına inatlaşmaya girmedikçe bu Plüto Plüto karesini aşırı rahat geçirmeye başladım. <laughs> Kendim de inanamıyordum ilk başta ama sonradan <laughs> her şey daha da açık ve net görünmeye başladı. E, ve o yüzden bir sonraki videomuzda size bunları anlatacağız. Bu jenerasyonel gezegenlerin bize olan etkilerini anlatacağız. Özellikle yaş grubunuz otuz sekiz ve üzerindeyse bunu daha iyi anlayabilirsiniz diye de söylemeden edemiyorum. Hocam.
Mesela otuz beş yaşındaki civa-, otuz beş civarındaki insanlar da çok yakında bunları yaşamaya başlayacakları için çok faydalı olacaktır yani onlar için de.
Evet, eğer, e, otuz sekiz üzerindeyseniz şu an yaşıyorsunuz kesin ya da yaşadığınız bitti <laughs> ve anlamamış olabilirsiniz. Bazı şeyler yerine daha rahat oturur ama genel olarak bu otuz yaştan sonra esasında çok dikkat edilmesi gereken bir nokta.
Hı.
Var mı hocam söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir yeni aya dair?
Yok. Evet, yani çok güzel oldu. Bence, e, şey yok yani güzel bir boğa yeni ayı. Herkes keyfini inşallah çıkarsın. Belki bu senenin en güzel ayı olabilir yani bu Mayıs ayı. Umarım herkese keyifli, güzel bir bahar diliyorum.
Aynı şekilde ben de olabildiğine müzelere gidin, <laughs> kitaplar okuyun, müzik dinleyin, <laughs> sanatla iç içe olun, Venüs'ünüzü çalıştırın ve baharın tadını çıkarın.
Evet.
Hoşça kalın.
Evet. Hoşça kalın.